Merhaba arkadaşlar. Oğlak burcu Ağustos ayı için kahve falımıza bakıyoruz. Evet, şöyle bir bakalım arkadaşlar. Ee, burada bazı farklı şeyler çıkmış. Bu ay biraz farklı bir ruh halinde görünüyorsunuz. Yani sürekli karşınızdaki kişiden bir şeyler sanki istiyorsunuz. Bir beklenti içindesiniz. Özellikle de manevi anlamda bu e, beklenti. Büyük ihtimalle hep ilgi istiyorsunuz, alaka istiyorsunuz. Ama sanki istediğiniz karşılığı da alamıyorsunuz. Ve istediğiniz karşılığı alamadığınız için de içinizde e, bir takım kıskançlıklar, kıskançlık duyguları e, oluşuyor. Ve bu da boş e, yere sorunlara sebep olabilir arkadaşlar. Bu aralar sanki böyle her şeye boş vermiş gibi bir ruh hali içindesiniz. Özellikle de çalışan arkadaşlar için söylüyorum. Biraz sosyal hayata takılmak isteyeceksiniz. Ama ertelediğiniz bir takım şeyler var. Bu işle alakalı olabilir büyük ihtimalle. Bu ertelediğiniz konular sonrasında sorun yaratabilir. Ee, dediğim gibi özellikle iş konusunda e, lütfen e, ciddiye alın. Hem e, işinizi yapıp hem de sosyal anlamda eğlenebilirsiniz. Yani bir denge oluşturmanız gerekiyor. Ayın sonlarına doğru e, bir karar alacaksınız. Bu biraz riskli bir karar gibi görünüyor. E, mutlu olmak için bir riskli adım e, atacaksınız. Umarım hayırlısı olur. En doğru kararı verirsiniz bu konuda. Yani biraz risk e, görünüyor. Ve inşallah ki hayal kırıklığına uğramazsınız arkadaşlar. E, birlikteliği olan arkadaşlar bu ay biraz e, kavgalı, çatışmalı geçecek maalesef ki. Ama sinirlendiğinizde lütfen hemen pes etmeyin. E, sevginiz için e, savaşın.
Sevginizi ispatlamanız gerekebilir. Eğer onu sevdiğinizi, değer verdiğinizi hissettirirseniz ona, e, onun da sevgisi size karşı güzel görünüyor. Ama sanki sizi böyle sorgulu, e, sorgulayan düşünceler içinde görünüyor ve siz de sevginizi ona ispatlamak zorunda kalabilirsiniz. Ee, eğer ona onu inandırabilirseniz ikiniz için de çok iyi olacak. Çok güzel günler e, görünüyor önünüzde. Bazı arkadaşlar bu ay biraz e, yorulacaklar maalesef. Özellikle de canınızı sıkacak e, bazı telefon görüşmeleri yapabilirsiniz. E, bu ister aşk konusu olsun, ister iş konusu olsun. E, biraz sıkıcı görüşmeler görünüyor. E, ama bu konularla alakalı e, lütfen asla üçüncü kişiyi, üçüncü şahısları e, aranıza sokmayın. Muhatabınız kimse, bu patronunuz olabilir ya da sevdiğiniz kişi olabilir. E, kiminle muhatapsanız lütfen onunla görüşün. E, hiç kimseden yardım almayın, yardım istemeyin. E, bu sorunları çözmek için e, sadece kendiniz görüşmeniz gerekiyor. E, çünkü bazen araya giren insanlar her şeyi mahvedebiliyorlar. Ve bu da e, eğer üçüncü kişi girerse e, hani kaş yapayım derken göz çıkarmak anlamına e, gelebilir. Her şeyi mahvedebilirler. Hem çok yoğunsunuz hem de çok yorgun görünüyorsunuz. E, bir iki gün bile olsa dinlenmeniz sizin için çok çok iyi olacak. Çok fark edecek. E, çünkü önünüzde çok zorlu ve yorucu bir dönem görünüyor. Ve bu yorucu gün, günlere girmeden e, ruhsal olarak olmasa bile fiziksel olarak e, biraz dinlenmek sizin için çok iyi olacaktır arkadaşlar. Evet, tabağımıza da bakalım. Arkadaşlar bir kere üzerinizde çok yoğun negatif bir enerji var. Ee, sizi sanki her tarafınız çevrelemiş, e, nazar gibi düşünün.
O yüzden de bir türlü kendinize gelemiyorsunuz. O yüzden çok karmaşık bir ruh hali içinde görünüyorsunuz. Bazen e, içiniz böyle cıvıl cıvıl oluyor. Bazen çok mutlu oluyorsunuz. Bazen de boğulacak gibi e, hissediyorsunuz kendinizi. Bazen birileriyle iletişim kurmak, e, güzel zamanlar geçirmek istiyorsunuz. Bazen hiç kimseyi görmek istemiyorsunuz. Yani böyle karma karışık bir durumda görünüyorsunuz. E, ve maalesef ki dediğim gibi bu negatif enerji e, üstünüzde çok acayip derecede baskı yapıyor. Yanında kendinizi huzurlu hissetmediğiniz insanlardan uzaklaşın e, lütfen. Mümkünse e, sosyal medyada sürekli sanki böyle paylaşımlar falan yapıyorsunuz. Onları yapmayın, göze geliyorsunuz. Yani bir müddet gözlerden uzak olursanız sizin için çok iyi olacaktır. Çünkü bu üzerinizdeki baskı gittikçe daha da ağırlaşıyor ve gittikçe çökmenize sebep oluyor. Siz bile ne olduğunu anlayamıyorsunuz. Bazen bana ne oluyor e, diye düşünüyorsunuz. Dediğim gibi maalesef ki üzerinizdeki negatif enerji, yani kötü gözler buna sebep oluyor arkadaşlar. Evet, e, falımız burada sona erdi. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinize kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Görüşmek üzere.